Merhaba, kanalıma hoş geldiniz Bels. Bugün Jisoo'muz hakkında, Jisoo'nun servet değerinde elbiseleri ve havalı Instagram paylaşımlarından bahsedeceğim. Jisoo son günlerde bomba gibi Instagram paylaşımları yapıyor ve bu sayede otuz iki milyon takipçiyi aşmayı başardı. Son paylaşımlarından birinde giydiği kıyafetin güzelliği ve fiyatı ile günün konusu oldu. Siyah kısa bir etek, son derece mükemmel kemer ve asimetrik kesilmiş etek ama çengellerle tutturulmuş. Elbisenin yakası V şeklinde ama üstten de bağlı. Baktıkça daha lüks ve tarz duruyor. İkonik bir çizme kombinasyonu yapmış. Bu kombini de saçlarını salarak tamamlamış. Efsane güzel ve karizma. Elbise bacakları uzun gösteriyor ve Jisoo'nun vücut proporsiyonu ile çok güzel olmuş. Bu kıza küçükken çirkin diyenler aynaya bakıyorlardı herhalde. Neyse, bu muhteşem elbise Versace markası ve fiyatı üç bin üç yüz doksan beş dolar. Pahalı ama Versace için normal gibi. Hem Jisoo'yu, hem de Versace'yi alkışlıyorum. Fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bye.